I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bana dediniz ki her videomun yorumunda gördüğüm yorum, abi ekran kaydedici ayarların ne? Hangi ekran kaydediciyi kullanıyorsun? Cihazım seninkiyle aynı ama video kaydını aldığım zaman cihazım kasıyor. Ekran kaydedici ayarların nelerdir, bunları bana gösterir misin dediniz. Çoğu yoruma cevap verdim. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Direkt bir videosunu çekeyim. Artık hani insanlar da direkt yorumlarda bu şekilde yazmasın. Bu şekilde de ben de cevap vermiş olayım insanlara diye. Göstereceğim. Arkasına artık gameplay bırakacağım. Yapacağım klasik işlerden bir tanesi. Çünkü direkt gösterirsem video kısa olacak. O yüzden gameplay'i izlemeyebilirsiniz. O da ambar falan olur büyük ihtimalle. Neyse, yavaştan geçelim. Kullandığım program Xiaomi'nin kendi ekran kaydedicisidir. Herhangi bir ekran kaydedici. Videoyu kısacık bölüyorum. Eğer ilk defa izleyen arkadaşlar varsa beni, kanalımda birkaç telefonun performansları bulunuyor. Bunları kanalımdan bulabilirsiniz. doksan F P S config, tablet modu yapımı bir sürü video mevcuttur. Bunları gidip izleyebilirsiniz. Ve beni izleyenlerin çoğu kanalıma abone değil. yüzde doksan dörtlük bir kesim kanalıma abone değilmiş. Bunu yüzde yetmişe, yüzde altmışa düşürürsek çok sevinirim. Abone olmak çok zor değil. Ve kanalımın katıl butonundan farklı ayrıcalıklarda sahip olabilirsiniz. Ve bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Programı kullanabilirsiniz. Yaptığım ayarları yaptığınız zaman benim gibi işte görüntüye sahip olursunuz. Ama ben demiyorum hani benim size verdiğim görüntü güzel değil. Bunu da kesinim. Çünkü ben yüksek bir şekilde verdiğim zaman telefonum daha fazla kasacak. Göstereyim. Gösterirken de anlatayım size. Evet, benim ekran kaydedici ayarlarım bu şekilde. Şimdi çözünürlük en yüksekte tutuyorum. Tabii şu an e, ekran kaydedicini aldığım için değiştiremiyorum. Video kalitesi sekiz bit. Buna ben bit diyorum genelde. sekiz. Ama siz bunu on on iki varsa o civarda yapabilirsiniz ya da daha yükseğini yapabilirsiniz. Çok yüksek yaptığınız zaman kapladığı alan daha fazla oluyor. Mesela şu an çektiğim video büyük ihtimalle benim e, iki dakikada iki dakika olmuş. iki dakikada elli megabayt falan. Ama oyun oynadığım zaman iki dakikada yüz iki yüz oluyor. on dakikalık videoda ise bir gigabayt dokuz yüz megabayt arası değişiyor. Yani bu da benim bir günde daha fazla video çekmeme yarıyor. Note dokuzda, Note sekiz Pro'da mesela öyle yapıyorum. Benim kullandığım ayarlar bu şekilde, dediğim gibi sizin size hoş gelmiyorsa siz buradan çözünürlük arttıramazsınız zaten en yüksek, ama bit yani video kalitesini sekiz değil de on iki, on beş, yirmi, elliye kadar gidiyor sanırım. elli yapmanızı pek tavsiye etmem. sekiz yani ideal orta oluyor genelde. Cihazınız kasıyorsa sekiz yapabilirsiniz. Yönler otomatik yaptım ben. Niye bilmiyorum öyle yani. Sadece işte şu ilk ikisini ayarlamaya çalıştım. Eskiden sabit ka-, kare hızını kullanıyordum ama şimdi kullanmıyorum. Niye bilmiyorum, otuz F P S olmasın diye. Daha yükselmiyor bu arada bu.
Ekranı en son kitle. Ne işe yaradığı hakkında bir fikrim yok. Dokunma hareketlerini yaparsam şu an mesela gördüğünüz gibi. Bunlara gerek yok. Navigasyon tuşlarını görselleştir. Bunda ne işe yaradığını bilmiyorum. Ekran kaydediciye geri dön. Yani kaydı bitirdikten sonra, yani şurada bir tane görmüyorsunuz aslında ama e, durdur tuşu gibi bir şey var. Kullanan bilir zaten. Boş yapmayayım burada. Ona bastığım zaman direkt ekran kaydediciye geri dön. Siz de bunları deneyerek aslında yapabilirsiniz. Daha da fazla bir ayar yok zaten. Önemli olan şu ikisiydi. Çözünürlük ve video kalitesi. Siz de herhangi bir ekran kaydedici kullanıyorsanız bu tarz benim yaptıklarımı yaparak aynı benimki kadar görüntü sahip olabilirsiniz. İsterseniz ben buraya kendi ekran kaydedici ayarlarımla bir tane gameplay bırakayım. Siz onu izleyin. Şimdiden size iyi seyirler. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Team match, let's go.
Cover me! The blue team has scored for the first time! Reloading! Clear! Killed! Cover me! Reloading! Target down! Expired! Nice shot! Cover me! No mercy! Target down!
Nice shot! The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team! Target down! Enemy down! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team! Reloading!
Great, you're about to win.
Cover me! The blue team is about to win! Killed! Reloading! Expired!
Blue team victory.